O Manisa sevdalısıydı. O hepinizi çok seviyordu. O çok inançlı bir adamdı. Gecesini gündüzüne katmadan yapacak çok işim var diyordu. Hep hayaliydi. Ben belediye başkanı olacağım diyordu. on altı yaşından beri ellerimiz hiç ayrılmadı. Bana hep derdi ki, Nurcan dik dur, üç tane çocuğumuz var. Ben ona sözümü verdim bugün. Hep dik duracağım. Onun kalbi benim bende. Onun kalbi bende. Sizlerden helallik istiyorum. O çok inançlı bir adamdı çünkü. Hakkınızı helal ediyor musunuz? Hakkınızı helal ediyor musunuz? Hakkınızı helal ediyor musunuz? Üç tane yavrum var. Sözümü tutacağım. Onlara hem anne hem baba olacağım. Ama biliyorum ki bütün Manisa'nın, bütün Türkiye'nin duaları bizimle. Allah hepinizden razı olsun.